O inkar edenler gibi yaşamaktan daha hayırlıdır ifadesiyle bunu anlatıyor. Yani Allah'ı razı etmekten daha güzel ne olabilir? Bunu anlatıyor. Bak şöyle diyor ayette. Müslüman olanlar Allah'tan razı oldu, Allah da onlardan razı oldu ifadesiyle anlatıyor bu olayı.
Evet. Arkadaşlar bugün biraz hızlı gittik. Sormak istedikleriniz, söylemek istedikleriniz vardır mutlaka. Buyurun. Yani bir saati doldurduk aşağı yukarı. 72'ye kadar geldik.
Hocam o şeye, o deisti, ateisti, bilmem neyi, her türlüsünü cennete gönderenler, müminleri nereye gönderecekler acaba?
Veya eklemek istedikleriniz.
Müminleri göndermiyor.
Bunlar nereye gidecek ki? Onu merak ettim.
Bak, önce şunu anlamak lazım.
Onlara bir sormak lazım.
Ben diyorum ki, şu gün dünya hayatında ben Müslümanım diyenler eğer bir Müslüman olabilselerdi, dünya yer yerinden oynardı dünyada. Şu halk bu şekilde düşmezdi. Kur'an onu anlatıyor. Dünyada yaklaşık 1,5-2 milyar Müslüman olduğunu söylüyorlar. Yaklaşık da 7,5-8 milyar insan var dünyada. Dörtte biri bunun eğer gerçekten Müslüman olsa, Kur'an diyor ki sizin onunuz onların yüzüne, yüzünüz onların binine, iki yüzünüz onların iki yüzüne, iki binine bedel diyor. Kötü bir ihtimal. Eğer dünya hayatında sizin onların hantallaştınız, gevşekliğe düştünüz, sizin onlarınız, onunuz onların 20'sine, yüzünüz onların 200'üne bedel. Eğer şu anda 2 milyar dünyada Müslüman olsa, yarısı dünya hayatında iki katı olsa bile dünyada yer yerinden oynatır iki katı olan, yani 4 milyar insan dünyayı yerinden oynatır. Böyle bir Müslüman nerede? Müslümanım diyenler Müslüman değil. Şunu anlamak gerekiyor ki Müslümanım diyenler Kur'an'a göre ehli kitap olanlar.
Maalesef.
Ali Rıza, bu deistlerin, ateistlerin zaten böyle düşünmeleri ya da ateistler, deistler de cennete gidecek denmeleri sanırım sağlam bir Müslüman profili göremedikleri için de böyle düşünüyor olabilirler. Sağlam bir Müslüman profili yok ortada. Hani dediğiniz gibi.
Yok, şu anda zaten ben Hoş görmüyorum da yani inkar edenler, ateist, deist olanlar, şu anda Müslüman olanlar, Müslümanım diyenlerin kendi sözleriyle yaşamlarının uyuşmadığından dolayı insanlar hep döneklik yapmaya başlıyorlar. Bak şunu iyi bilmek gerekir ki yani tabii ki onlar kendi fıtratlarında bir sözün söylediği inkarın yanlış olduğunu kendileri bilirken, bunun farkındayken bile bile bunları inkar ediyorlar. Hani bir ayette de diyor ki Allah ya da bizden öncekilerin, yani o inkar edenlerin o inkar ettiğinden dolayı biz ondan dolayı inkar ettik demesinler diye böyle yaptık ifadesi kullanıyor. Yani her insanın fıtratına yaptığı her yanlışın yanlış olduğunu fısıldayan bir takva sesinin, toplum dilinde bir vicdan sesinin var olduğunu Kur'an sürekli tekrarlayıp duruyor.
Evet. Peki arkadaşlar. 72. ayete kadar geldik. Yarın inşallah 73'ten devam edelim.
İnşallah. Oldu.
Hepinize hayırlı geceler.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.